Bağdat, Zafer, Yaratıcılık ve Çiçek isimli 12. Uluslararası Bağdat Çiçek Festivali etkinlikleri korona pandemisi nedeniyle 3 yıl aradan sonra başkent Bağdat'ta yeniden düzenlendi. Festivale Irak'ın yanı sıra Mısır, Lübnan, Ürdün, Sudan, Hollanda, Suriye ve onlarca ofis, fidanlık ve tarım firması katıldı. Düzenlenen festivale siyasetçiler, başkentteki hizmet daire temsilcileri ve vatandaşlar ilgi gösterdi. Festival sırasında dev ekranlarda başkent Bağdat'ı tanıtan video verildi. Ayrıca havai fişek ve su gösterileri yapıldı. Festival çevreye ve yeşil alanlara ilgi gösterip sahip çıkmayı amaçlıyor.
لغرض إشاعة مفهوم ثقافة الزهور والاهتمام بالبيئة والمساحات الخضراء، اعتمدت أمانة بغداد إقامة مهرجان للزهور، مهرجان دولي من 2009 ولغاية اليوم، هذه الدورة 12، وتشارك فيها 7 دول منها الأردن، مصر، السودان، سوريا، هولندا، إيران.
Çiçeklerin kültürünü yaymak, çevreye ilgi göstermek ve yeşil alanları çoğaltmak amacıyla Bağdat Belediyesi tarafından 12. Uluslararası Bağdat Festivali düzenlendi. 2009 yılından bu festival başkentte devamlı düzenleniyor. Festivale çok ülkeler katıldı.
علما أنه هذا المهرجان تم تسجيله ضمن الفعاليات أو المشاريع.
Uluslararası Bağdat Festivali kültür ve tüm sanat dallarını destekliyor.
اليوم احنا نستثمر وجود الوفود العربية اللي في هذا المهرجان، واللي عددها 8 دول ب50 شخصية من الشركات العربية.
Arap ve yabancı ülkelerden tarım alanında uzman 50 şirket çiçek alanındaki becerilerini bu festivalde sergiledi.
Büyük bir önem taşıyan bu festival tarım alanının gelişmesi için büyük bir fırsat taşıyor.
هذه التظاهرة مهمة جدا، حيث ممكن أن تدفع عجلة الزراعة للأمام.
Tarım alanını geliştirmek ve daha güzel bir Bağdat için 12.
دول عديدة مشاركة وشركات مهمة مثل شركات هولندية.
Uluslararası Bağdat Festivali büyük bir önem taşıyor. Festivale çok önemli şirketler katıldı.